Merhabalar, Kur'an-ı Kerim Hicr suresi yirmi ikinci ayette geçen biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik ve gökten ölçülü bir su indirdik de sizi onunla suladık. O suyu hazinelerde tutan da siz değilsiniz. Evet, ayette bin dört yüz yıl önce rüzgarların özellikle aşılayıcı olarak ifade edilmesi bilimsel bir gerçeğe de işaret edildiği fark edildi. İklimsel simülasyonlar üzerine yapılan araştırmalar ortaya çıkardı ki rüzgarlar sadece yağmuru ve bulutları sürükleyip götürmesiyle değil, yağmurun yağabilmesi için bulutları da aşılaması gerekiyor. Çünkü okyanusların üzerinde köpüklenme nedeniyle oluşan aerosol olarak da adlandırdığımız hava kabarcıkları, rüzgarların karadan sürüklediği bir takım tozlarla karışarak atmosferin üst katmanlarına sürüklenir. Rüzgarların yükselttiği bu parçacıklar burada su buharıyla birleşerek yoğunlaşır ve bulut oluştururlar. Şimdi bu ayetin bulunduğu kitabın gelişmiş araştırmaların henüz yapılmadığı bir zamanda ve okuma yazma bilmeyen biri tarafından öylesine yazılmış olması mı sizce daha mantıklı, yoksa bu dünyayı yaratıp ardından belli bir kurallarla yönetmekte olan bilinçli bir yaratıcı tarafından yazdırılmış olması mı daha sizce daha mantıklı? Elbette ki ikincisi. Evet. Her şeyin gönlünüze göre, gönlünüzün de hakkı olması, göre olması dileğiyle hoşça kalın.